üç Mayıs iki bin yirmi beş Gökyüzü Rehberliğine hoş geldiniz. Satürn gününden merhaba. Ay önce Yengeç'te başlıyoruz ve Aslan'la devam edeceğiz. Ay boşlukta on bir sıfır iki ve on dört yirmi dokuz arası olurken bu esnada yarım kalan işlere odaklanabiliriz. Ve günün esması Ya Muktedir, kudret ve irade sahibi olan esmayın enerjisini kullanın. Gün içerisinde yapabilmek kabiliyetinizin arttığına şahitlik edeceksiniz. Günün renkleri tüm renkler, özgür ve yaratıcı seçimler için lütfen iç sesinizi dinleyin. Şanslı burçlar, tüm burçlar, gökyüzü bütün herkese aşkı ve fırsatları sunmakta ve günün mottosu hayatımdaki düzen beni başarıya ulaştırır. Evet, merhaba sevgili dostlar. Bugün Satürn günü ve doğası gereği bize düzeni kurmayı, sorumluluklarımızı hatırlatmayı ve yapılandırmayı önermekte. Güne Ay Yengeç'te başlarken duygularımız hassas, ev ve aile temaları ön planda. Ancak sabaha karşı gökyüzünde ani ve beklenmedik gelişmeler yaşanabilir ve bundan kaynaklı ruh hali değişken ve saat on bir sıfır iki on dört yirmi dokuz arası ay boşluktayken bu zaman diliminde yeni başlangıçlar yapmak yerine eldeki işleri tamamlamak daha verimli olacaktır. on dört yirmi dokuz itibariyle ışıl ışıl parlamaya hazırlanın. Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve hafta sonunun enerjisi bambaşka bir forma bürünüyor. Kendimize özen göstermek, dikkat çekmek, sahneye çıkmak, yaratıcılığımızı ortaya koymak ve aşkı doyasıya yaşamak için çok destekleyici etkiler var ve on altı sonrası özellikle ilişkilerde romantik saatler partnerinizle özel bir an paylaşmak için ideal. Ancak yirmi bir sonrası bir kez daha gökyüzü sürprizlere açık. Ani duygu patlamaları, tepkilerle ya da haberlerle karşılaşabiliriz. Denge ve temkin gece saatlerinde anahtar kavramlarımız olacaktır. Sakin ve odakta kalmayı lütfen unutmayın. Efendim, bugünün kişisel gelişim mesajına bakarsak, düzenli olmanın yaratıcı kalmaya ve duyguları harekete geçirmeye katkısı olacak. Hayatımdaki düzen beni başarıya ulaştırır mottosuyla küçük, minnak yapısal değişiklikler büyük fark yaratabilir. Evet, bir de bugünün burçlarına biraz bakalım. Efendim, bugün gökyüzünde Koç burcu sabah saatleri içsel dünyanla bağlantı kurmak için çok uygun. Öğleden sonra ayın Aslan'a geçmesiyle birlikte aşkı, cesareti sahneye alma zamanları, kalbini açık tut diyorum sevgili Koç. Zaten E, burcundaki bütün o gezegenler seni şahlandırıyor ve niyetin düzenle geleni cesaretle parlıyorum olsun. E, dolayısıyla düzeni düstur etmekte biraz fayda var. Sevgili boğa burçları, evde yapılacak küçük bir temizlik veya planlama gününü bambaşka bir enerjiye taşıyacaktır. Ayın aslana geçtiğinde ise ev içinde eğlenceli anlar yaratmak isteyebilirsin. Evrenin düzeninde kendi konforumu kuruyorum diye niyet edin lütfen ve İkizler Burcu. İletişim trafiği sabah saatlerinde biraz karışık. Ancak öğleden sonra kendini yaratıcı, ifade gücü yüksek ve dikkat çeken biri olarak gösterme zamanı. Niyetin sözlerimle düzen kuruyorum, ışığımı yayıyorum olsun ve sevgili yengeç burçları. Sabah duygusal olarak dalgalanabilirsin. Ailevi meselelerde düzen kurma isteği artmakta. Ay Aslan'a geçtiğinde ise özgüveni ve maddi odakların öne çıkıyor. Niyetin duygularımı düzenle, değerimi yüceltiyorum olsun. Ve Aslan Burcu gün ortasında artık burcuna geçen ayla ışıl ışıl parlayacağın, enerjin yüksek, aşkta yaratıcılık ve kendine özen bakım saatleri için uygun zamanlar ve niyetin ışığımı sevgiyle düzenleyip yayıyorum olsun. Ve sevgili Başak Burçları, sabah saatlerinde içe çekilmek, geçmişi düzenlemek için ideal. Öğleden sonra ruhsal alanlarda içsel bir uyanış yaşayacaksın. Gece ise beklenmeyeni bekle sürprizlere açık bir gece ve niyetin düzenle şifalanıyorum, sessizlikte büyüyorum, olgunlaşıyorum olsun ve terazi burçları. Gün içinde sosyal çevrenle kurduğun iletişim önemli. Ay Aslan'da ilerlerken eğlenceli bir arkadaş buluşması ya da aşk sinyalleri gündemde ve niyetin hayatımda düzeni ve neşeyle bağ kuruyorum olsun ve sevgili akrepler, sabah saatlerinde kariyer ve sorumluluklar ön planda. Ay Aslan'a geçtikten sonra sahne senin, işinde parlamak için güzel bir gün, niyetin disiplinimle başarıyı düzenliyorum olsun ve yay burçları. Sabah saatlerinde gelecekle ilgili planlar, seyahat, hayaller aktif. Öğleden sonra vizyonunu ortaya koyma ve yeni keşiflere adım atma zamanı. Niyetin düzenle genişliyorum, ilhamla yola çıkıyorum olsun ve oğlak burçları maddi konular, miras, borç gibi konular gündemde. Öğleden sonra ise ruhsal dönüşüm enerjisi aktif, şifa, niyet, duaya açık bir gün, niyetin düzenin içinde gücümle dönüşüyorum olsun ve kova burçları. İlişkilerde sabah saatlerinde duygusal kararsızlık olabilir. Ay Aslan'a geçince karşılıklı keyifli anlar ve eğlenceli paylaşımlar ön plana çıkmakta. Niyetin sevgiyi karşılıklı düzen içinde büyütüyorum olsun ve balık burçları. Günlük sorumluluklar ve sağlıkla ilgili konular sabah saatlerinde odakta. Ay Aslan'a geçince iş yerinde ya da rutininde daha yaratıcı ve dikkat çekici olabilirsin. Niyetin rutinimi neşeyle düzenliyor, ışığımı yayıyorum.
olsun ve bugünün gökyüzü rehberliğinde e, özellikle e, bir e, günün niyetine odaklanmanız için bir meditasyon önereceğim. Gücünle hizalanma meditasyonu. Amacımız içsel düzeni kurmak ve dış dünyaya kararlılıkla ilerlemek için e, enerji merkezlerini dengeleyeceğiz. Hayatımdaki her şey ilahi bir düzende ilerliyor. Düzen kurdukça gücüm büyüyor ve gücüm büyüdükçe hayatım dengeleniyor. Bu bizim niyetimiz olacak. Öncelikle sessiz bir alanda oturun. Gün içerisinde hangi saat olursa olsun yap. Gözlerini bir kapa bakalım. Yedi kez derin nefes al ve verirken şunu fısılda. Ya Muktedir. Her nefeste bu esmayı kalbinin merkezinde hayal et. Ve şimdi ayak tabanından gelen altın bir ışığın tüm bedenini sarmasına izin ver ve bu ışık seni merkeze çeksin ve seni köklendirsin, güçlendirsin ve içinden şu cümleyi tekrar ediyorsun. Ben kendi hayatımın düzenini sevgiyle kuruyorum, irademle, içsel gücümle hizalanıyorum. Bu süre içinde kalbimdeki gücü hisset ve sessiz olarak kal. Ve yavaşça gözlerini aç ve günün geri kalanında düzenle ilerleyen bir güç olarak adım atmanı istiyorum. Özellikle güçsüz hissediyorsan, enerji vampirleri tarafından gücünün alındığını hissediyorsan, işte gücünü toplamak için bir ritüel vereceğim. Bir beyaz mum, defne yaprağı veya adaçayı, küçük bir not kağıdı ve kalem al. Öncelikle mumu yak ve bu ışık içsel düzenini aydınlatsın diyerek yap. Defne yaprağını hafifçe tütsüle ve etrafında gezdir ve not kağıdına şu sorunun cevabını yazmanı istiyorum. Hayatımda en çok nerede düzen kurmaya ihtiyacım var ve yazdığını yüksek sesle oku. Ardından şu niyeti fısılda. Ya Muktedir, bana kendi iç gücümle düzen kurma kudreti ver. Allah Allah, ne kadar güzel. Ve kağıdı katla, gün boyunca yanında taşı ve gün sonunda sakince bu niyet ettiğin bu kağıdı al ve yastığının altına koy. Sonrasında akan bir suya ya da bir toprağa gömebilirsin. Efendim, bugünün özetini veriyorum. Düzen seni yormaz kardeşim. Düzen seni özgürleştirir. Kendi merkezinde geldiğinde dış dünya senin ışığını fark edecek. Ay Aslan'dayken kendini ifade etmekten kaçınma. Artık sahne senin. Kişisel e, gelişim açısından e, bakmamızı istiyorum. Efendim, e, hayatımızda neden bir duygusal e, düzene ihtiyacımız var? Çünkü içsel yapı dışı e, da etkiliyor ve dıştaki düzen de içi etkiliyor. E, bu açıdan bunu fark etme ihtiyacımız e, doğmakta. Ben neye ihtiyaç duyuyorum ve içe dönmek için e, bugün eşsiz bir zaman. Öğleden sonra içsel gücünü dış dünyaya yansıtmak adı altında özellikle ertelediğin, sahneye çıkaramadığın, ifade etmekten çekindiğin yönlerini cesaretle ortaya koyman gerekiyor. Çünkü gökyüzü burada destek atıyor. Ve e, bugünün anahtar kelimeleri iç disiplin, özdeğer, kararlılık ve kendini onurlandırmak ve iç güce saygı duymak. Psikolojik açıdan e, günü değerlendirirsem e, içsel bir anne arketipi var. Çünkü Ay Yengeç'teyiz arkadaşlar ve bu e, sabahleyin aktive oluyor. Duygusal beslenme ihtiyacı, korunma arzusu, geçmişten kalan duygusal kayıtları su yüzüne çıkarabilir. Bunları lütfen bir kağıda not alın. Ve özdeğer teması Ay Aslan'a geçince aktifleşecek. Kendimizi onaylama ihtiyacı, alkış arayışı, takdir edilme isteği, görünür olma isteği. Yani onlarda var, bende niye yok, ben bunu niye yapamıyorum diye. Dışarılarda değil hayatım, kendine bakacaksın. Çuvaldızı kendine batırman gerekiyor ve Uranüs'ün etkisi. Kontrol etme ihtiyacının altında yatan korkularınla yüzleşme zamanı. Özellikle güvenli alanın sarsıldığında verdiğin tepkiler nedir? Efendim, bugün terapiye başlamak, içsel yolculuğa çıkmak veya günlük tutmak çok faydalı. Kendine soracağın soruları söylüyorum. Hayatımda en çok nerede düzene ihtiyaç duyuyorum? Kendimi ne zaman değersiz hissediyorum ve bunu nasıl dengelerim? Hangi konuda kendimi görünür kılmaktan çekiniyorum? Bunları yapalım. Bunları yaptıktan sonra lütfen yorumlara yazın. Neler hissediyorsunuz? Bu çalışmaları yaptıktan sonra hayatınızda neler değişti ve dönüştü? Hepsini sizden bekliyorum çünkü bunları hep sizin için hazırlıyorum. Emeğe saygı, podcast'ime, YouTube'a ve Instagram sayfalarımı takip edin. Videoları beğenin. Eğer videoları beğenirseniz daha fazla kişilere katkı sunacağımı ve aracı olacağınızı bilerek ışığı her tarafa dağıtalım, olur mu? Gününüz çok güzel geçsin. Sevgiler.